Bir de birbirleriyle örtüşüyorlar. Ondan da bahsedeceğim biraz. Tıp fakültesimize gelince şimdi bize diyorlar ki hakikaten çok enteresan. YÖK Başkanı bile bana dedi bir kere bir oturduğumuzda, hocam niye kurdunuz bu tıp fakültenizi dedi ya. Yani belanızı mı arıyorsunuz demek istiyor, affedersiniz. Yani çünkü çok iyi bir üniversiteniz var. İşte bütün fakülteleriyle mükemmel. Ee, Türkiye'de iyi bir konumdasınız. Büyük bir yatırım, acayip bir e, risk e, içeren böyle bir oluşuma niye girdiniz diyor. Esasında cevabı çok basit. Çok basit. Bir kere toplumsal, arkadaşlarımız da bahsettiler, dekanımız da bahsetti. Toplumsal sorumluluk açısından baktığımız zaman Vehbi Koç Vakfı olarak düşünelim. Böyle bir mükemmel tıp fakültesini kurup Türkiye'ye bu denli mükemmel doktorları yetiştirebilme imkanımız varsa bunu yapabildiğimiz için yapmak zaten bizim görevimizdir. Bir. İkincisi de gerçekten de biraz daha bencil bir neden. Bu bencil bir neden de şundan ileri geliyor. Bizim şimdi bütün diğer fakültelerimiz var. Hakikaten mükemmel. Mühendislik, fen, sosyal, idari bilimler, hukuk hepsi mükemmel. Ama önümüzdeki on sene, on beş senede insanlık için, toplumlar için, bütün dünya için en enteresan, en verimli, en çarpıcı uygulamalar tıbbın mühendislikle, tıbbın fenle, tıbbın sosyalle, hatta tıbbın idari bilimlerle, tıbbın hukukla örtüşmelerinden çıkacak. Burası mutlak. Mutlaka bu böyle. Artık neredeyse mühendislikle tıp böyle karışmaya başladı. E şimdi tıbbın idaresi, bakın Amerika'da Cumhurbaşkanı Obama tıbbı, sağlık hizmetlerini idare edemediği için belki ikinci kere seçilememe durumunda. Yani tıbbın idaresi, tıbbın hukuku, etik hukuku, başka türlü hukuku son derece önemli olmaya başladı. Dolayısıyla Koç Üniversitesi'nin o bencil nedeni, ben o tıp fakültesini kurmasaydım eksik kalırdı nedeni. Yani önümüzdeki on sene içerisinde yanında iyi bir mühendislik fakültesi, fen fakültesi ve diğer fakülteleri olmayan tıp fakülteleri de eksik olacak. Ve çok mükemmel olsa da mühendislik, tıp, mühendislik, fen ve diğer fakülteleri olan üniversiteler de eğer tıp fakülteleri yoksa eksik kalacak. Dolayısıyla hem kurabildiğimiz için kurmak bizim sorumluluğumuzdur dedim YÖK Başkanı'na. Hem de dedim eksik kalmamak için kuruyoruz Yusuf Bey dedim. Yani dolayısıyla bunun çok açık bir nedeni var bizim kafamızda. Bu arkadaşlarımızın da bunun ben bilincinde olduğunu eminim. Ve şu anda bakın gerçekten Türkiye'de bir tek biz varız bu konumda. Çünkü e, yanında diğer fakülteleri olan ve o fakültelerin de vasatın üstünde ve mükemmel olduğu tek üniversite biziz.
Tıp fakültesi olan, yanında da diğer fakültelerin olduğu ve bu fakültelerin de belli bir standardın üzerinde olduğu tek üniversite biziz. Dolayısıyla burada çok önemli bir konumdayız. Kaçırılmaması gereken bir imkan bu Türkiye için. Bunu, bunu ben önemli bir konudayız derken övünmek için söylemiyorum. Hep birlikte çalışarak, öğrencilerimize özellikle, tabii çalışmak hep size düşüyor biliyorsunuz. Hep birlikte çalışarak bu imkanı yakalamamız lazım. Ve bunu yaparken de işte lütfen bu kampüsten siz bu gömleklerinizle, giyeceğiniz gömleklerinizle geçerken o tıp fakültesi profesörlerimiz, kıymetli arkadaşlarımız, dekanımız, onlarla birlikte bu yolda yürürken lütfen diğer fakültelerimizin, diğer branşlarımızın varlığından haberdar olun. Biz bunu onun için böyle kurguladık. Sizin ilk iki seneniz, üç seneniz işte bu üniversitede geçirilmesini istiyoruz. Çünkü diğer fakültelerle örtüşmesinden yakalayacağız biz farkı, farkı. Yaratmak istediğimiz farkı biz oradan yakalayacağız. Onun için bence oralardaki seminerlere de lütfen gidin. Dekanımızdan da rica edeyim, lütfen çok zorlamayın şu çocukları ki ara sıra seminerlere falan da gidebilsin. <laughs> Yani oralara da gidin. Oralarda araştırma e, dersleri alın, e, araştırma imkanlarıyla ilgilenin diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten de e, zaten Sağlık Bilimleri Enstitümüzde de biz, bizim ana olgumuz Sağlık Bilimleri Enstitümüzü yeni kurguluyoruz. E, Ve orada da ana olgumuz bu diğer fakültelerle örtüşmeleri yakalamak olacak. Çünkü biz diğer Sağlık Bilimleri Enstitüleri gibi Türkiye'deki bir sürü var. Onlar gibi olmak tabii isteriz. Hepsine saygımız var. Ama biz fark yaratmak istiyoruz. Biz Türkiye'de e, yurt dışındaki seviyede bir mükemmelliği gerek tıp fakültemizin mezun ettiği öğrenciler nezdinde gerekse de Sağlık Bilimleri Enstitümüzün yaptığı yüksek lisans ve doktor araştırmaları olarak dünyada sesimizi duyurmak istiyoruz. Türkiye'de de mükemmel tıp odaklı ama diğer diğer branşlara da örtüşen çalışmalar yapılabileceğini göstermek istiyoruz. Zaten Şevket Bey söyledi. yüz on beş bin tane öğrenci mezunu veren tıp fakülteleri olunca biz kırk tane mezunla ne yapabiliriz? Ama esasında çok şey yapabiliriz. kırk tane mezunumuz her biri birer meşale olarak, her biri birer örnek olarak ilerleyecekler diye düşünüyorum. Ee, tabii ben buna eminim. on sene sonra mutlaka her birimiz bir hastaneye gittiğimiz zaman aman Koç Üniversitesi mezunu olsun diyeceğiz doktor için. Ondan eminim.
Ve bu arkadaşlarımızın ben yatak yanı terbiyesi ve merhameti diyelim davranışından kendini yenileme ve bilgisinin en ucunda olma e, olgularının hangisine bakarsanız bakın farklı olmalarını istiyorum. Ee, öğrenci arkadaşımız çok güzel söyledi. Hakikaten de Vehbi Koç ve Vehbi Koç Vakfı, bu kurum e, Türkiye'ye nadide bir hediyedir. Bu Avrupa çapında, dünya çapında da çok az bulunan seviyede bir yatırımdır. Bu büyük bir fedakarlıktır. Bu büyük bir fedakarlığın, hepiniz burslusunuz siz arkadaşlar, bazılarınız tam burslu, bazılarınız yarım burslu. Bu büyük fedakarlığın karşılığını vermekle yükümlüyüz. Biz öğretim üyeleri sizlere öğretirken, sizi yetiştirirken, siz öğrenciler de öğrenirken ve kendinizi yetiştirirken ve bizlere öğretirken ve siz veliler de onları her bakımdan desteklerken diye düşünüyorum. Yani burada hakikaten güzel bir imkan yakaladık. Hep birlikte çalışarak bu imkanı Türkiye için ve insanlık için en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Çok enteresan. Esasında sıfırdan bir tıp fakültesi kurmak gerçekten ilginç bir şey. Bizim şimdi bir e, mütevelli heyetimiz var biliyorsunuz. Bir de mütevelli heyetimizin yanında bir danışma kurulumuz var. Bu danışma kurulumuz dünya çapında birçok üniversite liderlerinden, profesörlerden, hatta Nobel ödülü almış arkadaşlarımız var bu komitelerimizde. Bunlardan bir tanesi de Stanford Üniversitesi'nin tıp fakültesi dekanı Philip Pizzo. Bu benim de e, tanıdığım bir arkadaşım oluyor. Ve kendisi bana dedi ki, Umran Bey dedi, yani ben hakikaten ağzımın suları akıyor dedi. Çünkü sıfırdan bir tıp fakültesi kuruyorsun. Çünkü çok enteresan. Çünkü tıp fakülteleri e, gerek Türkiye'de gerek dünyada şöyle bir oturmuşluk, bir kalıplaşmışlık e, şeyleri var, bir yapıları var. Ana bilim dalları, mesela işte anatomiydi, farmakolojiydi falan gibi ana bilim dalları arasında böyle duvarlar oluşmuş oluyor. Amerika'da da böyle, yani hiçbir şey yapamıyor. Dekan da, rektör de hiçbir şey yapamıyorsunuz bu duvarlara. Çünkü her duvar kendi işini ben en iyi bilirim diye kemikleşmiş oluyor. O kemikleşmeyi kıramıyorsun. elli tane memo da göndersen atıyorlar çöp tenekesine. Yani olmuyor işte, olmuyor. Biz burada şimdi sıfırdan kurguladığımız için bunu, o duvarları biz hiç kurdurmayarak kıracağız. Yani bırakın kırmayı, tabii sonradan kırmanın zor olduğunu biliyoruz. Hiç kurdurmayacağız. Biz, biz e, gerek müfredatımızda, gerekse müfredatın desteklediği araştırma programlarımızda hep disiplinler arası etkileşimi vurgulayacağız. Hep Herkesin her yerde aynı dersleri verebileceğini e, vurgulayacağız. Efendim anatomi devamlı bunu yapar, o da bunu devamlı bunu, o da bunu yapar filan gibi olguların hepsini camdan dışarı atacağız. Bizim bunu yapabilmek için gerekli yaptırımlarımız da var. Çünkü üniversitemizin kuruluş şekli, işte öğretim üyelerimizi atama bariyerlerimiz, bunların, bu standartlarımız, oluşturduğumuz kurumsallaşmışlık, hepsi bunun bize Türkiye'de başka hiçbir yerde olmayan imkanlar veriyor bu konuda. Biz de rektörlüğümüz ve dekanlığımız olarak bunun yorulmadan üstünde durarak, yorulmadan bunu vurgulayarak tıp fakültesinin farklı olmasını sağlayacağız. Dolayısıyla ben iki bin on altı yılına düşündüğüm zaman çok heyecanlanıyorum. Hakikaten iki bin yirmi üçte, sizin bahsettiğiniz iki bin yirmi üçte düşün ki sizler otuz dört otuz üç yaşında falan olacaksınız. Çok heyecanlı bir dönem. O zamana kadar da herhalde Koç Üniversitesi işte iki bin on altıda kırk tane mezun verirsek epeyce bir mezun vermiş oluyoruz tıp fakültesine. Yani Türkiye'nin neresine gidersen git bir e, Koçlu doktor bulursun artık. Çok acayip bir yerde hasta olmazsan e, yani Koçlu, <laughs> Koçlu doktor bulursun diye düşünüyorum. E, o zaman herhalde hepimiz kendimizi daha emin hissedeceğiz. E, siz arkadaşlara e, başarılar diliyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten gördüğünüz gibi ben de bu konuda çok heyecanlıyım. Tıp doktoru değilim, keşke olsaydım. Ama e, tıp doktoru arkadaşlarıma da son derece saygı duyuyorum. E, özellikle operatör arkadaşlarımıza. E, çünkü benim hiçbir zaman yapamayacağım bir şey. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne gitmemin bir sebebi Ankara tıpı kazanmıştım da o kadavra kesme işi beni hiç şey yapmamıştı Şevket Bey. <laughs> Neyse, tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok tebrikler arkadaşlar.